Merhaba arkadaşlar.
Bugün sizlerle beraber
Evet.
bir elbise açıyoruz, bir elbise, iki elbise açıyoruz.
Evet. Birimiz bir elini kullanacak, birimiz iki elini kullanacak, birimiz hiçbir elini kullanmadan çeşitli sürprizleri açmaya çalışacağız.
Evet. Ve çekilişimiz var. Kim tek el, kim çift el ve kim elsiz buradan göreceğiz bakalım.
Evet.
Hayatım saniyeleri tutalım mı?
Tutalım.
Bence 30 saniye olsun. Her el başına 30 saniye. Farklı böyle sürprizlerimiz var. Bakalım kim tek elli, kim...
30 saniye çok ya. 20 saniye olsun.
20 saniyede daha elsiz ne yapacak 20 saniyede? Hadi iki elli olan böyle açar da.
O zaman 25 olsun.
Tamam 25 olsun.
30 olsun.
Tamam 30 olsun. <laughs>
O zaman 30 saniyede kim açmayı başarıyorsa bir aferin alacağız.
Evet. 1 puan alacak.
Bir puan alacak. O bir puanla ne olacak?
Evet.
Kim kazandı? Ne kazanacağız?
Ödülümüz var. Birinci olana 400 lira.
<laughs>
İkinci olana 200 lira. Üçüncü olana para yok. Üçüncü olan hiçbir şey kazanamayacak. Tamam mı? Anlaştık mı?
Anne ama ben iki el, bak iki elimle açabilirim.
İki elini hepimiz açarız.
<laughs> O zaman ben şimdi
Hadi bakalım. Açıyorum. Herkes önce çekilişte.
sen buraya at bence onu. Biz şey yapalım.
Hadi bakalım.
Aldım.
İpek onu aldı.
Ben zamanı ayarlayayım arkadaşlar.
<laughs> Oh, iki el.
Bakayım.
<laughs>
Bakayım. Bana da.
Aha.
Aa, İpek tekel, sen elsiz. Hayatım İpek tekel.
Aha. Bana ne geldi? O zaman elsiz mi geldi?
<laughs>
Ben bunu elsiz nasıl açacağım? <laughs> İpek sen tek elle açacaksın onu.
İpek tek elinle açmaya çalışacaksın.
Ben
Anne ama açamayacağım.
Açmayı, aa, bak böyle tutacaksın. Tamam mı?
ne yapayım İpek? Hiç elimi kullanmadan açacağım.
Bak böyle tutacaksın.
O zaman başlıyoruz.
Böyle açacaksın, tamam mı?
Arkadaşlar.
Koy bakalım.
30 saniye mi?
Anne ama açamıyorum bu.
30 saniye değil mi?
İpek.
Bir dene bakalım ne olacak.
Oyunun kuralı bu. Sonra belki çift el çıkar sana.
Bakalım bir dene bakalım. Hadi bir deneyelim. Başlayalım mı? Hadi bakalım 30 saniyede bir deneyelim.
Tamam. 30 saniye. 1, 2, 3.
Başla.
Ay benim iki el dedim mi? Ay şöyle açayım bari.
Ben nasıl açacağım?
<laughs> İpek daha elinde tutmayı beceremedi İpek.
Anne.
<laughs>
Anne.
Al bakalım. Zamanın doluyor İpek. Zamanın doluyor. Çabuk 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 çabuk. Hayatım sen. Ay ben yemeğe başlayayım bari.
Baba ben de açamıyorum.
İnanılmaz lezzetli.
Arkadaş ben bunu tek elsiz nasıl açacağım?
Anne. Bak bunun bir asmasının yöntemi var.
Kafanı böyle bir vuracaksın. Böyle ezilecek o.
Patlayacak mı?
Böyle.
Aa, 30 saniye bitti, ben açamadım.
Bunlar böyle.
İpek de açamadı, ben açtım arkadaşlar.
Bir dahaki oyunlara artık. Bize bir çizik, İpek'e bir çizik, anneye bir puan.
İnanılmaz lezzetli.
Anneye bir puan, biz puan alamadık.
Şimdi İpek ikinci. Hayatım.
Hadi bakalım İpek, başlıyoruz.
Al bakalım. İpek.
Karıştırıyorum İpek. Şimdi bunları mı açma yapacağız?
Evet.
Anne ama ben elime
Ay. Bence şunu şöyle açalım ama gene de. Tek elle nasıl? Elsiz nasıl açacak? Açar ya bir şekilde.
Anne ama ben burada açacağım.
Kalın ama ben şeyini yapamayız.
Tamam şöyle açalım.
Şunu, en azından şunları açalım şöyle.
Evet, açayım ben.
O zaman ağzına alacaksın böyle, bunu açacaksın.
Ama o zaman
Onu yaparsan.
Anne ama burada.
<laughs> tamam, onu şimdi şey.
Zorluğu orada.
Anne burada açmam gerek.
Tamam hadi İpek çekiyoruz.
İpek açtı şimdi arkadaşlar.
Açıyor. Açıyor.
Tamam, o fasulye olsun.
İki elle bile açamadı İpek, o yüzden bence açsın. <laughs> Heyecanlandın mı kızım?
Hadi seçiyoruz.
Tamam. Seç bakalım. 1.
Hadi İpek, bunlardan seçeceğiz ilk önce. Hazır mısın?
1, 2, 3. Gene en sonuncuyu ben çekiyorum.
Açsın.
Aha, aha.
Aha.
<laughs>
Ne? Bu ne?
Bana gene elsiz çıktı.
Bana tekel çıktı, sana iki.
Ha?
İpek iki el.
İki elini açabilirsin.
Ya.
Hadi süreyi başlat bakalım.
Ya bana yine elsiz çıktı. Oo.
Süreyi başlat bakalım.
Nerede anne?
Tek el. Tek elimle yapacağım.
Süreye başlatıyorum, 30 saniye.
Baba, baba, baba bak, baba bak, bunu.
Bana ne çıktı? Elsiz çıktı. Ben nasıl açacağım bunu?
Baba, baba bak, bunu bak. Bunu bak, bu yapacaksın.
Yöntem gösteriyor.
Ha?
Ne?
Aşkım bak şöyle bir şey
Yapacaksın.
Tamam.
söyleyeceğim.
Şöyle.
Konuş.
Çenenle tut şöyle.
Bu yapacaksın. Şöyle. Böyle.
Dur açma sakın.
Tamam. Tamam. Hadi başlıyoruz o zaman.
Dur açma sakın.
Tamam. Anladım. Anladım. Okey.
Hadi bakalım.
Başlıyoruz. 30 saniye başlıyor.
Süre.
1, 2, 3.
Başla. Benim nasılsa tekel. <laughs> Ballı mıyım? Neyim var? <laughs> İpek.
Yani.
Çak. Bu turu da kazandık.
Baba, ben açayım mı?
Hayatım süren dolmak.
Ben açayım.
Hayır hayır sen açma. Bırak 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 bırak.
Aha.
Süren dolmak üzere. 5 saniye 5 saniye 5 saniye. Hayatım sen onu iç. <laughs> Ay bitti. İpek'le ben kazandık bu turu. Hayatım bir koyalım. <laughs> Ver bakalım.
İpek'e 1 puan. Aslı'ya 1 puan.
Ben böyle burada koy.
Tamam, üçüncü sürprizimiz.
Bana gene puan yok.
Şimdi üçüncü sürprizimiz.
Bari
Anne ama çok güzel.
<laughs> Evet çok lezzetli.
Evet gerçekten çok güzelmiş.
Baba sen bana açalım.
Açamadım ki. İlkini de yiyemedim, ikincisini de yiyemedim.
Ay.
Şunları gene kapatalım.
Baba, baba ben, baba 2 5, 2 Bunu açamadık ama ben bunu açtım iki el.
Şimdiki sürprizler ne?
Şimdi şunlar olsun. Evet arkadaşlar, 3. turumuza geçtik. Şimdi atıyorum kağıtları. Hadi bakalım.
Bunu ben aldım.
Karar verebilirse. Şunu ben aldım.
Ay çok heyecanlıyım. Bana ne çıkacak gene?
Tek el. <laughs> Hayatım.
İpi iki el çıktı.
Oho! Bana tek el. Sana gene. Hayatım bu nedir ya?
Bana gene elsiz çıktı. Ben nasıl açacağım bunu elsiz ya?
Nasıl oluyor sana her seferinde elsiz çıkıyor ya? Nasıl bir şanssızlıktır? Ne diyeyim?
Arkadaş bu nedir ya?
Aa, İpek açtı bile.
Baba nereye koyuyorsun istiyorsun?
<laughs> İpek tamam. Sen kazandın. Şimdi ikimiz arasında bir mücadele başlasın.
Bu bunu açacağım.
İpek yesin.
Evet, şimdi ben 30 saniye başlatıyorum.
Herhalde acıktı. Başlat bakalım.
Başlattım. Hadi.
1, 2, 3.
Allah.
Nasıl lezzetli mi? Ay, hep bu elimi de kullanasım var ya.
Anne açı.
Ay. Hayatım ne yapıyorsun? Ezdin iyice. <laughs>
<laughs>
Bu arada sen aç kaldın ha. Biz hepsini yedik.
Açamadım, açamadım. <laughs>
Süren doldu.
Ya aman.
Hayatım buradan nasıl döneceksin?
Bari şunu açayım da yiyeyim bak. <laughs> Parçalandı hep ya.
Baba sen bunu buraya kırsın ya.
Belki poşeti patlar diye vurdum ama ben bunu da içeyim. Kazanamadık bari.
Biraz keyfini çıkaralım.
<laughs>
Yapacağım da.
Evet, sırada ne var arkadaşlar?
Baba sen.
Şimdi ben kazanacağım.
Baba.
Ben kazanacağım.
Baba. Ama
Sen açtın mı?
Hı? Açtım tabii, yedim bitirdim bile.
Sen açtın mı? Ana ben 3-1 kazanamadım ya.
Hayatım. Şimdi nasıl?
Aha, bunu kesin açarım.
Çünkü sana kesin elsiz gelir değil mi?
<laughs> Şunu alayım.
Hı. İpek.
Şimdi bana artık elsiz gelmez artık ya.
Hadi bakalım.
ama ben hiç almayacağım.
Nerede seninki?
Benimki burada.
Seninki? Hadi bakalım. Al bakalım.
Anne.
Ya yok artık, şike mi yapıyorsunuz siz? Bu elsiz ki çıktı gene ya.
Sana ne çıktı İpek? Çift el.
Dur.
<laughs>
Açamazsın.
Şike var bu işte ya abi.
Ya ama gerçekten yani hep sana o, ama ilk sen alıyorsun hayatım. Her seferinde ilk sen alıyorsun ama. Bence bir daha kapatalım.
Ben açacağım. Bunu açarım en azından. Bunu açmak kolay.
Tamam. İpek iki elini açabilirsin. İpek'e iki el çıktı arkadaşlar. Bana tek el, Ersin'e hiç el.
Ana, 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 anne.
Bekle süre.
İlk defa umuyorum.
İnşallah.
Açıyorum. Aa ben gene elsizim.
Hadi bakalım.
Ay arkadaş.
Bak.
Başladım. Bunu ben açarım mı bu sefer?
Açılmıyor.
Sen kabuğuyla yersin gene yersin aşkım şimdi.
Vallahi.
Vallahi aşkım.
Ay, açın.
<laughs> Aldım vallahi.
İpek bu arada çok da güzel tadı var. İpek gözler.
Ay ben yiyeceğim. <laughs> Kazandım.
Baba bak. Anne, anne hepimiz açtık.
Bu sefer hepimizi açtık.
<laughs> Çak. Güzel. Sürprizimi yedim bu sefer. Bir puan.
Baba, ben hepimize.
Hepimize bir puan.
Hı hı.
Şu anda birinci annen gözüküyor. Annen hepsini açtı maşallah. Evet, sırada ne var?
400 lirayı aldım galiba.
Ben kazanacağım daha. Maç 90 dakika.
Ama bir şey söyleyeyim.
Maç 90 dakika bitmeden kimse kazandığını. Tamam.
İpek son bir el daha yapalım mı?
Ama ben bir daha.
Hariboları yapalım. Hariboları tatlı yapalım bence. Sonra da kazananı açıklayalım.
Al bakalım. Al bakalım. Al bakalım. İpek. 1, 2. İnşallah bana bu sefer elsiz çıkar.
Bana çıkacak bu sefer. İki el bana çıkacak.
Hayatım.
Ya ki. <laughs>
Tamam. Bence bu sefer gerçekten böyle yapalım.
Şike yapıyorsunuz ha.
Vallahi biz bir şey yapmıyoruz. Aha. Görüyorsun aşkım. Hepsi aynı kağıt.
Tek el çıktı bu sefer. <laughs> Gene tek el çıktı Allah'tan bu sefer.
Baba.
Bana elsiz.
Epey iki el çıktı.
2.
Ne oluyor ya? Hep ay içim ürperdi bir an.
Bence Aslı burada bir şike yapıyor ama ne anlayamadım. <laughs>
1. Yazıları ben yazmadım, sen yazdın.
Evet.
2. Kenarında mavi bir tane şey vardı böyle altında bir tane şey vardı.
Yırttı mı?
Onu özellikle yırttırdım. Haksızlık olmasın diye.
Bekle İpek, video zamanı başlatmadım daha.
Anne elim kalkan, o yüzden açamıyorum.
Elin kaygan olduğu için açamıyorsun. Al bakalım şurada senin peçeten var.
Hı hı.
Onu sil. Ben neyim? Elsiz.
Sen elsiz. İpek iki el.
Evet.
Ben tek elle başlatıyorum. 1, 2,
Ay çok sürpriz yedim galiba.
3. Başla. Ben tek el. Tek el bana. Yırt kızım yırt. Beraber yırt. Bak. Tut böyle.
Gel tut, beraber tut. Dur. Dur şimdi.
Ya bunu
Baba ben de iki el oldu.
Evet dur.
Baba ben iki el olduğum için ben.
Çek. Evet çek İpek. Tut burayı, yırt hemen. Yırt, çok az zamanın kaldı. Şuraya şuraya en üstten tut. Evet İpek de açtı. <laughs> Eller açamadı. <laughs>
bitti mi zaman?
Bitti. <laughs>
Ya.
İpek annen açamadı. <laughs>
Baba ama.
Nasıl açamadım ya? Hayır şu kenarı yok. Bak şu kenarı olsa.
Onu bunu bilmem. Deminden beri ben de açamıyorken hiç kenar menar sormuyordun.
Şu kenarı olsa belki şöyle tutup bir tane yiyebilir miyim?
Anne.
İpek'e bir, bana bir, anneye sıfır.
Ama benim kızım bir tane istedim, iki tane verdi ya.
Şimdi kazananı açıklıyoruz arkadaşlar. Parayı ben alacağım bu sefer. Kesin ben alacağım.
Nasıl alacaksın ya?
Olsun.
Hayatım 2 puanla nasıl alacaksın?
Şimdi sayıyorum. Aslı 1, 2, 3, 4. Aslı'nın 4 puanı var. İpek 1, 2, 3, 4. İpek'in de 4 puanı var. Beraberlik söz konusu. Ersin 1, 2. Ben 2. Ben hiçbir şey alamam.
Ama şimdi çok seviyorum, bunu da çok seviyorum ama şunu istiyorum.
Tamam. O zaman size şey çekeceksiniz değil mi? Ver bakalım.
Tekel. Bu tekel.
Anne, anne,
Elsiz.
Ha.
anne. Artık ben bunu almak istemiyorum.
Ha. O zaman tamam.
Oynamayacağım.
O zaman şey yapacağız.
30 saniyede kim önce açıyorsa. Ha, taş kağıt makas oynayın.
Taş kağıt makas yapalım. Taş kağıt.
Taş kağıt makas.
İkimiz taş kağıt makas yapalım. Ama ona göre kazananı belli edeceğiz İpek.
İpek oyun bozancılık yaptı. <laughs> Aldı sürprizi gitti.
O zaman ben kazandım.
Bence beraberlik her şeyden iyidir. 400 lira zaten bir kazanan alacaktı.
O zaman ne olacak? 300-300 olacak.
Evet, 600 lira toplam ödül vardı. 300-300 bölüşecekler artık.
Zaten ben de kazanmış olsaydım kızımın kumbarasına atacaktım parayı.
Evet.
<laughs> Çok teşekkürler arkadaşlar izlediğiniz için.
Tebrik.